Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir hafta bizi karşıladı. Kripto paralarda gelişmeler var. Bugün size aktarmak istediğim bilgiler şunlar arkadaşlar. FTX ve Alameda Research'ün elinde hangi coinler var? Bunları tutuyor musunuz? Ne yapmak lazım? Bunları konuşacağız. Binance'ın CEO'su CZ piyasayı yeşillendiriyor. Buna bakacağız. Gate.io ve crypto.com arasında yüksek miktarda şüpheli bir transfer gerçekleşti. Bunun detaylarına bakacağız. Elon Musk sahaya indi. Bitcoin ve FTX'li tweetler atmaya başladı. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar videomu Taksim'i anarak açmak istiyorum. Dün ne yazık ki Taksim'de bir saldırı oldu. Teröre, teröristlere ve terörü destekleyenlere lanet olsun. Orada ölen vatandaşlarımız için rahmet diliyorum. Yakınlar için de sabır diliyorum. Yaralı atlatanlar da inşallah tez zamanda şifasına kavuşur. Ülkemizde böyle olayları görmeyeceğimizi umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar kripto para piyasasına dönecek olursak gördüğünüz gibi yeşil bir gün aslında bizi karşılıyor. İlk 50 projenin çoğu yeşil. Böyle muazzam yeşillikler olmasa da biz yeşili özledik arkadaşlar. Bunun detaylarına bakacağız. Fakat önce videomuzun konusu arkadaşlar. FTX ve Alameda Research'ün elinde olan projeler. Bunlardan niye bahsediyoruz? Onları konuşacağız. Şimdi şu mantıkla çalışan kişiler var aranızda, dostlarımız var aranızda. Adam bakıyor ilk 100 projeye, en çok düşen kim? İşte %20 düşmüş. Ben gidin bundan alayım, long edeyim. Bu yaklaşımlardan uzak durmak gerekiyor veya hatta bunu kaldıraçlı bir şekilde longluyor. Şimdi FTX'in elinde en çok bulunanlardan biri arkadaşlar Solana'ydı ve ciddi bir düşüş yaşadı. Bakın 31 dolar seviyelerinden neredeyse 12-13 dolarları gördü. %50 bir düşüş yaşadı. Solana ellerindeki projelerden ilki. Aptos arkadaşlar yine çok ciddi ellerinde Aptos vardı. Daha doğrusu sözleşmeli olarak Aptos sahiplerdi. Yani Aptos'un ciddi yatırımcılardandı. Fakat Aptos açıklama yaptı. Şunu dedi. Bizim evet FTX'in Aptos'u var ama bunun bir sözleşme süresi var. Hemen açamıyorlar, hemen satamıyorlar. Fakat bu Aptos'un düşmesine engel olmadı arkadaşlar. Dikkat edin, Solana veya diğer projelere göre daha az düştüler ama arkadaşlar yine de düştüler. 6-7 dolarlardan 4,5 dolarlara gördü. %30'luk bir düşüş yaşadı. Solana göre daha iyi dayandı. Coin var arkadaşlar. Ellerinde yüklü miktarda yine sert düşüş yaşayan projelerden biri. %40-50'lik bir düşüş yaşadı. ApeCoin biliyorsunuz Bored Ape Yacht Club'ın coin'i bu. Arkadaşlar ellerinde HMT vardı. HMT'de düşüş yaşayan projelerden biri %40'a yakın bir düşüş yaşadı. Serum bol miktarda vardı. Hatta Serum kendi DeFi projeleri diyebilirim. Yani BNB için Cake neyse ftx için, Solana için dolaylı olarak da Serum odur. Serum en sert düşüş yaşayan projelerden biri oldu arkadaşlar. 0.75'lerden geldiği seviye 0.18'ler 0.24'lerde şu an yaklaşık olarak %70 civarı bir düşüş yaşadı Serum projesi. Çok sert düştü ve bu saatten sonra da FTT kadar tehlikeli görüyorum ben. Yine arkadaşlar Sushi DeFi tarafında Alameda'nın elindeki projelerden biriydi. Bakın 1.80'lerden geldiği fiyat 1.15'ler. Bu da ciddi düşüş yaşayan projelerden biri. Ve arkadaşlar yine bir diğeri en sert düşüşü yaşayan tabii ki FTX'in bizzat kendi token'ı FTT. Arkadaşlar 22 dolarlardan 1,5 dolarlara kadar düştü artık. Siz geleni hesaplayın. Çok ciddi bir düşüş yaşadı. Fakat kimse de şu algı olmasın. Buraya kadar düştü buradan çıkar gibi algılar olmasın. Arkadaşlar FTT'den uzak durun. Elinizde varsa o ayrı ama elinizde yoksa long girim, short girim, inan bu piyasa adamı maymuna çevirir. O yüzden dikkat edin, uzak durun. Gerek yok. Öyle zaten riskli bir piyasa. Yani patronlar bile yoğurdu üfleyerek yiyor. Sizin bu tarz coinlerden uzak durmanız gerekiyor. Ama diyelim ki elinizde Aptos var. Yani panik yapmanıza gerek yok. Aldığınız seviyeye göre bir dönem bekleyebilirsiniz. Solana arkadaşlar patlayacak diyemem koskoca Solana projesi için. Evet zarar görecek ama FTT, Serum bunlardan uzak durmak gerekiyor arkadaşlar. Bunlar belini doğrultabilir mi bilmiyorum. FTT için hiç sanmıyorum. Tabi Sushi gibi projelerde yine zamanla toparlayabileceğini düşünüyorum. Bu videoda anlattığım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Dostlarım şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi bizden 400 TL kazanıyor. Bir önceki videonun kazanını normalde ekrana yansıtıyoruz fakat bu video için sabit yorumda açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar önemli bir konu. Şöyle açalım. Bunu ben bugün tweet attım. Beni Twitter'dan takip etmiyorsanız bence takip etmek için güzel bir görsel karşınızda. Borsalar FTX'ten sonra rezervlerini açıkladı. FTX neden battı? FTX'in CEO'su Sam işte gergin ilerleme politikaları, agresif projeksiyonundan dolayı likiditesini koruyamadı. Hatta müşterilerin parasını kendi yatırımlarında kullandı diyebiliriz. Kendi yatırım fonuna geçirdi ve bu yüzden battı. Bu olmaması gereken bir şey. Peki bunun ne gibi bir hayra sebep oldu? Şunu söyleyeyim. Hani bugün geçen tweette de attım. Bir musibet bin nasihattan iyidir. FTX olayından sonra Binance'la beraber borsalar kendi varlıklarını açıklamaya başladı. Bunu niçin yaptılar? Likiditesini göstermek için. Yani bir borsaya güvenilebilir mi? Cüzdanlarında ne kadar para var? Yatırımcılarının paralarını koruyor mu? Bunları göstermek için. Arkadaşlar Binance 71 milyar dolar ile neredeyse en yakın rakibinin bile 10 katı bir rezerve sahip. Yani dünyanın en büyük borsası. Ondan sonra Bitfinex, OKEx, KuCoin, Crypto.com, Deribit gibi olaylar geliyor. Crypto.com ile ilgili önemli bir gelişme de aktaracağım. Ama ben şuradaki all kısmını çok da yeterli bulmuyorum. Bize bunu FTX gösterdi. Yani FTX'in de elinde paralar vardı. 15 milyar dolara yakın paradan bahsediyorlardı. Hadi net olarak 6 milyar dolar diyelim ama battı. Neden? Çünkü gerçek anlamda dolar veya stabil coin'i çok azdı. Yani bizim bakmamız gereken aslında Stabil coinler ve dolar rezervi. Arkadaşlar burada baktığımız zaman Binance'in yaklaşık olarak 40 milyar dolar stabil coin'i var. Sonrasında 300 milyon dolar Bitfinex'te var. OKEx'te 3 milyar dolara yakın var. Yani en yakın rakibinin 12-13 katı kadar bir nakit rezervleri var Binance'in. Bu güzel bir gelişme. Ne güzel bir gelişme. En azından borsaların biz varlıklarını takip edebileceğiz. Şu an herhangi bir dünya ülkesinde, Türkiye'de veya başka bir ülkeye gittiğiniz zaman herkes parasının %30'unu çekmek istese arkadaşlar bankalar batar. Yani sistem aslında kullandığından daha çok bir parayı yaratmış oluyor. Gerçekte o kadar nakdi para yok. Bu borsalar için geçerli olmamalı. Çünkü kripto para zaten dijital. Sen tutup müşterinin fonunu kullanmadığın sürece batmazsın. Likidite problemi yaşamazsın. Açık söylüyorum, şu an kripto para borsası olmak, yazılımını, güvenliğini güçlü geliştirdikten sonra gerçekten batman için hiçbir sebep yok. Alıyorsun, satıyorsun, sen hiç ellemiyorsun. Birileri alıyor, birileri satıyor. Sen aradan komisyonunu kullanıyorsun, komisyonunu alıyorsun. Yani batman için çok bir sebep yok aslında. Eğer doğru stratejiler kullanırsan. Ne dedik? Stabil coinler önemli bizim için dedik. Bunu aynı zamanda Luna krizinden de öğrendik arkadaşlar. Luna'da elinde varlık var olduğunu söylüyor. Elinde Bitcoin ve Solana vardı. Ne oldu? Çökmeye başlayınca Bitcoin'leri sattı. Bitcoin'i satınca piyasa çöktü. Piyasa çökünce Luna daha sert çöktü. Elindeki Luna'ları satıp, daha doğrusu logaritmik olarak, yazılımsal olarak bağlı bir durumdu bu. Elindeki Luna'lar satılıp stabil coin'i olan USD'nin pegini sağlamaya çalıştı. Fakat dediğim gibi rezerv dediğin arkadaşlar bir kripto paraya bağlı değil, stabil şekilde olması gerekiyor burada. Şimdi bu rezervler açıklanırken şöyle bir gelişme yaşandı. Söylentiye göre, daha doğrusu bunun kaydı da var. Crypto.com'dan Gate.io'ya 320 bin adet Ethereum gönderilmiş. Yani bu gerçekten ilginç. Hani herkes kanıt açıklarken ne oluyor? Biri benim kanıtım bu kadar diyor, sonra parasını Gate'e atıyor. Gate de benim param bu kadar deyip geri mi atıyor diye herkes ayağa kalktı. Fakat bununla ilgili borsalar açıklama yaptı. Ben borsaların açıklamalarını size aktaracağım. Bugün Twitter'da çok fazla FUD ve spekülasyon oluşturuldu. Crypto.com ile Gate.io arasında beyaz listeye alınmış kurumsal hesabına yapılan bir ödeme ile ilgili diyor. Ben size özetini aktaracağım. Öncelikle şunu okuyalım. Lin Han, Gate.io'nun kurucusu, daha kısa bir açıklama yapmış. Şunu diyor arkadaşlar özetle. Biz kendi rezervlerimizi kanıtlama ekran görüntüleri için Armanino ile çalışıyoruz ve bu rezervleri gösterdikten 2 gün sonra böyle bir para aktarımı oldu. 320 bin Ethereum. Bizim rezervlerimizin doğruluğu bu linkte gözüküyor diyor. Tarih olarak bu transferden önce çalıştıklarını söylüyorlar. Bakın Bitcoin'i %108 oranında, Ethereum'da %104 oranında tutuyoruz diyor müşterilerin parasını Gate. Bunu da Armanino ile beraber yapıyorlarmış. Yani bu para diyor yanlışlıkla geldi diyor bize. Crypto.com da aynı açıklama yapıyor. Para bir soğuk cüzdan aktarılırken yanlışlıkla Gate.io aktarılmış. 320 bin adet Ethereum arkadaşlar. Peki diyorum. Gerçekten de baktığım zaman Gate.io'nun rezerv açıklamasından sonra olmuş bir olay. Burada sıkıntı yok. Ama ben Crypto.com'a şunu sormak istiyorum.
400 milyon dolar. Size emanet edilen 400 milyon doları yanlışlıkla Gateway'e atmışsınız. Yani yanlışlıkla başka bir hesaba da atabilirdiniz. Veya attığınız hesap size göndermeyebilirdi de. Bence bu çok büyük bir zaaf. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Olmaması gereken bir olay. Olmasaydı güzel olurdu demiyorum. Hiç olmaması gereken bir olay. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Piyasa yeşilleniyor. Gelin neden yeşillendiğine bakalım. Binance'ın CEO'su CZ. Özellikle FTX çöküşünde Sam'den çok herkes CZ'yi suçladı. Ben bunu çözemedim açıkçası. Benim CZ ile herhangi bir özel bir anlaşmam yok arkadaşlar. Gerçekten piyasaya fayda sağlamaya çalışan adamlardan bir tanesi. Evet, en büyük kripto para borsasının sahibi. Tekelleşme tehlikesi bu piyasa için evet bir gerçek. Ama adam yine de işini iyi yapıyor. Zaten bu yüzden bu kadar büyüdü. Ve Sam parayı çarçur etti. CZ'den yardım istedi sonra. Kendisi de söylüyor bunu. CZ de yani düşünsene gece 2'de seni arıyorlar. Bizi al yoksa batacağız. Adamlar da diyor ki tamam önden anlaşalım çünkü sizin batmanız piyasayı çok kötü etkiler. Ama önce sizin bilançolarınıza bakmamız lazım. Ne kadar varlığınız var, ne kadar borcunuz var vesaire. Bunun üzerine araştırıyorlar ve CZ bunu en başından da söylüyor. Sonra artık işlerin sıkıntılı durumda olduğunu ve kurtaramayacaklarını söylüyor FTX'i. Ve FTX batıyor. Herkes CZ'yi suçladı. Çok ilginç. Neyse. Peki CZ ne açıkladı? FTX'in kademeli olumsuz etkilerini daha da azaltmak için Binance güçlü ama likidite krizinde olan projelere ve borsalara yardımcı olacak bir endüstri kurtarma fonu oluşturacağını duyurdu. Detaylar daha fazla gelecek. Binance Labs ile iletişmek için eğer böyle bir durumda olduğunu düşünüyorsanız diyor. Ayrıca ortak yatırım yapmak isteyen bir diğer sektör oyuncularına da hoş geldiniz. Kripto gitmiyor, biz hala buradayız. Yeniden inşa edelim diyor. Yani ne demek? Proje güzel, borsa güzel fakat likidite problemi yaşıyor şu an. İnsanlar panikle çünkü paralarını borsalardan çekiyor. Bu durumda diyor biz likidite sağlayacağız size. Fon oluşturuyoruz. Size likidite göndereceğiz. Amacımız sektörü korumak diyor. Bu haber piyasada bir yeşillenme etkisi oluşturdu. Umarım devamı gelir diyorum. Çünkü ABD'den çok güzel bir veri gelmişti aslında. Beklentinin altında bir enflasyon verisi piyasayı yemyeşil yapacaktı. Fakat ne yazık ki FTX çöktü. İnsanların parası içeride kaldı. İnsanlar birikimlerini kaybetti. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Onu söyleyelim. Bakın burada kaç tane cüzdan var arkadaşlar. MetaMask var, Phantom var, Sollet var, Petra var, Sui var. Daha da kullandığım cüzdanlar var. Soğuk cüzdanlar, yazılım cüzdanları ve farklı borsalara paranızı dağıtmanız lazım. Yani biri çökebilir arkadaşlar. FTX'te çalışan kişileri suçlanıyor. Suçlamanıza gerek yok. FTX dünyanın en büyük ikinci borsasıydı. Kimse onun batmasını beklemiyordu ve battı. Ne yazık ki battı. Yani Thodex olay yanında bir hiç kalıyor. FTX çok daha büyük bir olay. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Dağıtmamız gerekiyor. Riski bazen öngöremeyiz. Bu da öyle durumlardan bir tanesi. Peki neyle bitiriyorum videomu? Elon Musk'ın tweet ile bitiriyorum. Bitcoin'le ilgili bazı tweetler atılmıştı. Elon Musk şunu dedi.
Bitcoin başaracak ancak uzun bir kış olabilir. Yani diyor evet çöktü, eridik, bittik ama buradayız. Ben de ne diyorum? Başarının anahtarı vazgeçmemektir. Biz de buradayız arkadaşlar. Yıprandık, yorulduk, yıldık ama kazanan yine en sonunda biz olacağız. Kripto para ve Bitcoin'in teknolojisine güveniyorum ve inanıyorum. Umarım anlaşılır olmuştur videomuz. Bu bizim Telegram kanalımız. Burada kripto paralarla ilgili gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Twitter hesabım arkadaşlar. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bu da YouTube kanalım. Aklınıza takılan şeyleri burada yorum olarak sorabilirsiniz. Bu aralar bol bol testnet ve node kurulum videoları gelecek. Lütfen bunları kaçırmayın ve deneyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.